Derin derin nefes alıp verin. Sırtımız, eğer oturuyorsak sırtımız dik olsun. Ayaklarımız yere bassın. Bağdaş da kurabilirsiniz. Ayakta terlik, ev ayakkabısı olmasın. Çorap olabilir. Yatarak yapmak isteyenler yatarak yapabilirler. Şimdi köklenme meditasyonuna niyet edeceğiz. Köklenmek için yapacağız bu çalışmayı. Derin derin nefes alıp verelim. Derin derin nefes alıp verelim. Her nerede köklenme ile ilgili problem yaşadığımızı hissediyorsak, bunun tamamen düzelmesine, öncelikle dünyevi varlığımızı kabul etmeye, dünyevi varlığımızla bütünleşmeye niyet edelim. Çünkü ilk aşama dünyadaki varlığımızı kabul etmek. Bununla birlikte derin derin nefes alıp verelim. Al nefes ver. İyice nefes alıp verelim. Nefes alıp verişlerimiz arasında boşluk olmasın. Al nefes ver. Al nefes ver. Nefes alıp verdikçe kendimizi daha sakin, daha dingin hissetmeye başlayalım. İyice, iyice kendimizi serbest bırakalım. Nefes al, ver. Nefes al, ver. Ayaklarımızı toprağa sabitleyelim. Ayak topuklarımız iyice toprağa bassın. Ayak topuklarımız iyice toprağa bassın. Ve her iki ayak topuğumuzdan ve tam kuyruk sokumumuzun bittiği bölgeden, tam son noktası kök çakramızın olduğu yerden toprağa altın sarısı bir ışık, bir boru ya da bir hortum gibi düşünebilirsiniz. Toprağa köklendiğini, İyice imgeleyin. Toprağa bağlansın. Ve derin derin nefes alıp vermeye devam edin. Al nefes, ver. Al nefes, ver. Nefes alıp verişler arasında hiçbir boşluk olmasın. İyice topraklandığınızı, toprağa bağlandığınızı hissedin. Nefes alıp vermeye devam edin. İyice, iyice odaklanın. Nefes alıp vermeye devam edin. Ayak topuklarımızdan ve kök çakramızdan çıkan altın sarısı ışıklarımız, hortum ya da zincir, gittikçe toprağa, Gaia'ya iyice iyice gitsin. İyice gitsin. Biz anda kalarak iyice imgeleyelim. Al nefes ver. Al nefes ver. İyice topraklandığını hisset. Şimdi bu şekilde köklenmiş haldeyken, şimdi bu şekilde köklenmiş haldeyken nefes alıp vermeye devam et. Toprağa bağlısın. Gaia'ya bağlısın. Güzel bir nefes almanı istiyorum. <clears throat> Ve köklenememe, ait hissedememe, bu dünyada aitlik hissettemediğin her an için, bu dünyadaki varlığını sorguladığın her ana odaklan ve bu an herhangi bir renk olsaydı, bu hissin, bu ait olmama hissi bir renk olsaydı ne olurdu? O rengi düşün ve güzel derin bir nefes alacaksın şimdi. Ve nefesi ağzından verirken o rengin de ağzından çıktığını imgelemeni istiyorum senden. O renk senin ağzından çıkacak.
Şimdi güzel derin bir nefes alıyorsun. Ve o rengin her nefes verişinde, ağzından nefes verişinde çıktığını imgeleyeceksin. Bunu üç kez tekrarlayacağız. Şimdi güzel derin bir nefes alıyorsun. Çek nefesi. Çek, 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 çek. Ve ağzından nefesi ver. Verirken o rengin çıktığını, rengin çıktığını düşün. Tamamen buna odaklan. Tekrar al nefesi. Nefesi al. Nefesini al. İyice içine çek. Ve nefesini verirken o rengin de seninle birlikte çıktığını gör. Al tekrar. Al nefesini. Ve tekrar seninle birlikte çıktığını gör. Derin derin nefes alıp vermeye devam et. Derin derin nefes alıp vermeye devam et. Derin derin nefes alıp vermeye devam et. Ve şimdi kendini serbest bırakıyorsun. Olduğu şekilde iyice rahatladığını biliyorsun, artık hissediyorsun bunu. Bundan eminsin. Ve bu rahatlık ve ferahlık içindeyken tekrar güzel bir nefes alıyorsun. Ve bu sefer ayak topuklarından, her iki ayak topuğundan da altın sarısı yılanların, eğer yılan seni rahatsız ediyorsa bunu ejderhaya ya da farklı bir hayvana ya da bir ışığa da çevirebilirsin. Nasıl rahat hissediyorsan bunu çevir ve bu şekilde Derin bir nefes alıp onun ayak topuğundan yavaş yavaş yukarı doğru çıktığını imgele. Yavaş yavaş yukarı doğru çıksın. Yavaş yavaş yukarı doğru çıksın ve sen anda kalmaya devam et. Ve şimdi bırak bedenini dolaşmaya başlasın. Şimdi bedenini dolaşmaya başlasın. Önce ayak topuklarından başlayacak. Ayak topuklarından yavaş yavaş yukarı, daha yukarı doğru çıkacak. Bütün ayaklarını bileğinden başlayarak baldırlarını, dizini, kalçanı, kasık kemiklerini, belini iyice hisset. İyice hisset. İyice yukarı daha çıkmaya devam et. İç organlarını, böbreklerini, bağırsaklarını hisset. Beline doğru çık. Belinden yukarı doğru mideni hisset. Biraz daha yukarı çık. Ciğerlerini hisset. Göğüs kemiklerini, göğüs kafesini, omurlarını, omurganı hisset. Boynunu. Biraz daha yukarı çık. Boynunu hisset. Yüz kemiklerini, çeneni, Burnunu, gözlerini, hepsini içeriden görüyorsun. Hissederek devam et. Ve daha yukarı doğru çıkmaya devam et. Daha yukarı doğru çıkmaya devam et. Ve tepe çakrana, başının tam tepe noktasına gel. Şimdi tam tepedeyken bu yılanın, bu ışığın, bu sapsarı ışığın beyaza döndüğünü fark et. Ve hem içeriden hem dışarıdan bir fıskiye gibi yukarı doğru çıkmaya başlasın. Yukarı doğru çıkmaya başlasın. Ve hem içeriden hem dışarıdan her bir hücrenizi yıkasın. Her bir hücreni tek tek yıkadığını gör. Tekrar aşağı doğru insin ve aşağı doğru inerken o az önce bahsettiğimiz renk neredeyse, nerede o rengi gördüysen onu da bu beyaz ışıkla alarak, beyaz ışığı da içine katarak, temizleyerek dönüştür. Beyaz ışığı da katarak, dönüştürerek devam et. Ve aşağı her indiğinde o renginde yıkandığına emin olarak devam et. Devam ederek ilerle.
Aşağı, daha aşağı, ayak topuğuna kadar devam edeceğiz. Ayak topuğuna kadar bunu devam ederek devam edeceğiz. Ve devam et. Aşağı indikçe iyice düzeldiğini gör. Ayak topuklarından da toprağa aktığını, akıttığını, toprağa karıştırdığını gör. İyice gör. İyice toprağa aksın. Ve aktıkça ne kadar rahatladığını fark et. Bütün bedeninin gevşediğini fark et. Hepsini iyice hisset. Hisset ve dönüştür. Ve ayak topuğundan toprağa aktığını iyice gör. Toprakla bütünsün ve tamamen toprağa karışıyor. Tamamen toprağa karıştığını gör. İyice bunu imgele ve hisset. İyice, iyice hisset. Ve artık toprağa akan her enerjiyle birlikte tamamen özgürleştiğini hissediyorsun. Toprağa akan her enerjiyle birlikte tamamen özgürleştiğini hisset. İyice hisset, bunu imgele, fark et. İyice fark et.
Fark et. Ve hiçbir şey kalmadığından emin olduğun zaman derin bir nefes alıp ağzından oh sesini çıkar. Ağzından oh sesini çıkar. Ve kendini artık tamamen özgür hissederek toprak bir yolda yürüyormuş gibi hisset, imgele, görüntüle ve toprak bir yolda yürümeye başla. Ayakların çıplak. Artık çok özgürsün. Artık o kadar özgürsün ki artık kendindeki farklılığı görüyorsun. Her şey çok güzel. Sen çok özgürsün. Her şey yolunda. Bunu iyice hisset, imgele ve karşına çıkan güvenli alanını fark et. Güvenli alan herkes için özeldir, kutsaldır, farklıdır. Hiç sorgulama bile. Sadece gir oraya. Sadece gir. Güvenli alanım dediğin yere gir. Orada bak bakalım içeride neler görüyorsun. İçeride bir yatak göreceksin. Boş bir yatak senin için hazır ve bekliyor. Şimdi gidip o yatağa uzanmanı istiyorum. Gitme o yatağa uzan. Derin derin nefes alıp vermeye devam et. Yatağa uzandın ve yukarı baktığında kendinden aynı sen olan ve yukarıda sana bakan bir sen fark ediyorsun.
Tam olarak aslında o sensin, sana bakıyor. Her şeyiyle sana benziyor. Gözleri, duruşu ve yukarıda sanki senin bir parçan yukarı çıkmış ve seni izliyor. Ve sen şimdi bu parçanı bedenine geri çağıracaksın. Şimdi benimle birlikte tekrar et. Enerjimi her nerede, kime verdiysem, kendime ait olması gereken neyi verdiysem, hepsini şimdi burada geri çekiyorum. Ruhumu bedenime davet ediyorum. Her bir parçamı tekrar tamamlıyorum. Bir bütün olmaya hazırım. Karmadan getirdiğim, bildiğim, bilmediğim, bilinçaltından getirdiğim, bildiğim, bilmediğim, her ne varsa hepsinin köklenme enerjisi ile olan bağını negatiften pozitife çeviriyorum. Ben tam ve bir bütünüm. Bedenimi seviyorum. Hayatımı seviyorum. Yaşamı seviyorum. Derin bir nefes al ve fark et. Artık yavaş yavaş içine doğru, yukarıdaki senin içine doğru geldiğini, seni aldığını, senin de onunla bütünleştiğini gör. Ve tekrarla, yaşamayı seviyorum. Dünyayı seviyorum. Bedenimi seviyorum. Geleceğe güvenle bakıyorum. Tamamen bütünleştiğinizde artık eksik parçanın da tamamlandığını hissediyorsun. Ve artık tamamen köklendin ve ait oldun. Şimdi yavaş yavaş oradan kalk. Güvenli alanına bu çalışmada bizlere yardımcı olan üst bilincine, üst benliğine teşekkürlerini ve şükranlarını ilet. Her zaman yanımızda olduğu için.
Bizi bu dünya simülasyonunda her zaman desteklediği, yol gösterdiği için şükranlarımızı sunuyoruz üst bilincimize ve güvenli alanımızı yavaş yavaş terk edelim. Toprak yolu hissedelim. Toprak yolda özgürce, tamamen yüklerimizden ayrılmış bir şekilde ben olarak yürümeye devam edelim. Şimdi yavaş yavaş elimizi kolumuzu oynatabiliriz. Bulunduğumuz alanı fark edelim. Yavaş yavaş gözlerimizi de açabiliriz. Şifa olsun ve oldu ve oldu ve oldu.